Dizini bükemeyenler, rahat bir şekilde oturamayanlar, diz problemi çekenler, diz kireçlenmesi, menis için diz kapağını hareketlendirici egzersiz göstermek istiyorum. Dizinizin altına bir tane rulo yapılmış havlu koyabilirsiniz. Baş parmağınızla dizinizden aşağı doğru bir kuvvet uyguluyorsunuz. Bakın diz kapağının aşağı gittiğini görüyorsunuz. Birazcık bekliyoruz. Alttaki parmaklarla yukarıya doğru diz kapağımızı itiyoruz. Bunu ritmik bir şekilde bir dakika kadar yapıyoruz. Aynı şekilde yan parmaklarımızı kullanarak dizi dış tarafa doğru itip bekliyoruz. Diğer parmaklarla da öbür yöne doğru yine ritmik bir şekilde diz kapağınızı hareketlendiriyorsunuz. Son olarak da diz kapağını tutup dairesel bir şekilde hareketliliğini sağlıyoruz. Neden böyle bir egzersize ihtiyaç duyuyoruz? Çünkü kalça bölgesinden başlayan quadriceps kası dizin alt tarafına yapışıyor ve bu sayede de kalça ve diz hareketlerini içeren egzersizlere izin veriyor. Bunu yaparsanız zamanla ağrılarınızın azaldığını, daha rahat oturabildiğinizi göreceksiniz. Teşekkürler.